Herkese merhaba. Bugün hepimizin bildiği İslam'ın en temel ibadetlerinden biri olan namazın çok daha derinlerine, Kur'an'daki köklerine iniyoruz. Yani ezberlenmiş hareketlerin bir adım ötesine geçip Kur'an'ın bu ibadete yüklediği o zengin ve katmanlı anlamı birlikte keşfetmeye ne dersiniz? Hadi başlayalım. Şimdi namaz denince çoğumuzun aklına ne geliyor? Belirli vakitlerde tekrarlanan fiziksel duruşlar, okunan dualar. Peki ya Kur'an bu ibadeti bundan çok daha fazlası olarak tanımlıyorsa? İşte bugün bu sorunun peşine düşeceğiz. İşe en temelden, yani kullandığımız kelimenin kendisinden başlayalım. Günlük hayatta kullandığımız namaz kelimesi aslında dilimize Farsçadan geçmiş bir kelime. Bu hepimizin bildiği yaygın kullanımı. Ama konunun asıl kalbine, yani Kur'an'ın kendi diline indiğimizde karşımıza başka bir kelime çıkıyor. Arapça kökenli salat. İşte bu kelimeyi ve onun anlam dünyasını çözmeye başladığımızda konu bambaşka bir derinlik kazanıyor. Peki Kur'an'daki salat kelimesi bizim anladığımız anlamıyla namazla birebir aynı şey mi? Kaynaklarımıza göre cevap kesinlikle hayır. Bu kelimenin Kur'an'da inanılmaz geniş bir anlam yelpazesi var. İşte burası gerçekten çok ilginç. Kur'an'a baktığımızda salat kelimesi, evet ritüel duayı yani namazı ifade ediyor ama sadece bu değil. Aynı zamanda dua etmek, birine destek olmak, bir ibadet mekanı, bir çağrı, dinin ta kendisi ve kulluk gibi çok geniş anlamlara da geliyor. Bu da bize ibadetin aslında hayatın ne kadar içine yayılan bir kavram olduğunu gösteriyor. Salatın bir başka müthiş yönü daha var. Bu sadece İslam peygamberine gelmiş yepyeni bir emir değil. Aksine, peygamberler tarihi boyunca süregelen, kadim, köklü bir gelenek. Mesela bakın Hazreti İbrahim'in bu duasına. Bu dua, salatın ne kadar köklü bir ibadet olduğunu ve nesiller boyu aktarılması istenen ne kadar değerli bir miras olduğunu o kadar güzel gösteriyor ki. Ve bu sadece Hazreti İbrahim'le de sınırlı değil. Düşünün, kaynaklar bize Hazreti İsa'nın daha beşikteyken Hazreti Musa'nın ve kardeşinin de salatla emrolunduğunu söylüyor. Yani bu, ilahi mesajın adeta omurgasını oluşturan değişmez bir parçası. Salatın ne kadar merkezi olduğunu anlamak için belki de en çarpıcı örnek şu. En zorlu anı düşünün, savaş anını. İşte o anda bile terk edilmesine izin verilmiyor, sadece şekli kolaylaştırılıyor. Bu bize neyi gösteriyor? Salat, bir müminin hayatında asla ertelenecek ya da pazarlık konusu yapılacak bir şey değil. Peki tamam, bu kadar önemli, bu kadar merkezi ama neden? Yani asıl amacı ne bu ibadetin? Sadece bir borcu ödemek, bir görevi yerine getirmek mi? İşte Kur'an tam bu noktada salatla ahlak arasında müthiş bir köprü kuruyor. İşte bu ayet konunun kilit noktası aslında. Bize diyor ki namaz bir amaç değil, bir araçtır. Ne için bir araç? Gerçek manasıyla yaşandığında insanı her türlü kötülükten, çirkinlikten alıkoyan bir kalkan gibi. İşte böyle bir araç.
Yani mesele şu aslında, asıl hedef Kur'an'ın övdüğü o üstün ahlaka ulaşmak. Salat ise bu hedefe giden yolda elimizdeki en güçlü araçlardan biri. Kısacası ibadet, ahlakı inşa etmek, onu güzelleştirmek için var. Şimdi gelin, işin biraz daha sembolik tarafına bakalım. O yaptığımız fiziksel hareketlerin arkasında yatan o derin anlama. Çünkü bu hareketlerin hiçbiri rastgele değil. Her biri adeta bir tevazu hikayesi anlatıyor. Bu yolculuk Allahu Ekber demekle başlıyor. Yani Allah en büyüktür diyerek dünya ile ilgili her şeyi, tüm dertlerimizi, tasalarımızı arkaya atıyoruz. Sonra kıyam. Onun huzurunda dimdik, saygıyla duruyoruz. Ardından rükû. Bu saygıyı bir adım daha ileri götürüp hürmetle eğiliyoruz. Ve secde. İşte bu, kulluğun ve alçak gönüllülüğün zirve yaptığı an. En son kadede yani oturuşta ise kul ile Rabbi arasında son bir diyalog, bir yakarış anı yaşanıyor. Özellikle secde. Şu ifade onun anlamını ne kadar güzel özetliyor, değil mi? Secde, sadece fiziksel olarak alnınızı yere koymak değil. Aslında kibrinizi, egonuzu, benliğinizi, yani tüm insanlığınızı alıp yaratıcının huzurunda yere sermektir. Mutlak bir teslimiyet ve hiçlik ifadesidir. Toparlayacak olursak, salatın sadece yerine getirilmesi gereken bir görev ya da bir istek listesi olmadığını görüyoruz. Kur'an onu bambaşka bir yere koyuyor. Mümin için bir destek, bir güç kaynağı. İşte bu ayet belki de her şeyin özeti gibi. Hayatın zorlukları karşısında yorulduğumuzda, ne yapacağımızı bilemediğimizde Kur'an bize iki adres gösteriyor: sabır ve salat. Demek ki salat aynı zamanda zor zamanlarda sığınılacak bir liman, bir güç alma ve yardım isteme kapısı. Peki, tüm bu konuştuklarımızdan sonra belki de kendimize sormamız gereken asıl soru şu. Biz salatı hayatımızın neresine koyuyoruz? Onu sadece bir ritüel olarak mı görüyoruz, yoksa hayatımızın içinde bize destek olan, ahlakımızı güzelleştiren bir güç kaynağı olarak mı? Bu ritüelin ötesindeki o derin anlama nasıl ulaşabiliriz? Bence üzerine düşünmeye gerçekten değer.